Ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Az. Bu videomuzda Word belgesinde yatay çizgi nasıl silinir konusuna değineceğim. Word belgesinde ardı ardına tire kullandıktan sonra oluşan yatay çizgiyi yazınızı bozmadan silebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki, Word belgesiyle çalışanlar aşinadır ve bilirler. Birkaç tire sonrasında Enter tuşuna basarsanız bilerek ya da bilmeyerek uzun yatay bir çizgi çekmiş olursunuz. Elbette bilmeden yaptıysanız yatay çizgiyi kaldırmak zor olabilir. Hatta belki giriş seviyesinde bir Word kullanıcısıysanız bu çizgiler arasında sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Bir türlü silemezsiniz ve siniriniz bozulur. Gelin yazı içeriğinizi bozmadan Word belgesinde yatay çizginin nasıl silineceğini bu videomuzda size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir Word belgemiz var. Bu Word belgesi boş. Mesela yazımızı yazalım. ceofix nokta com tire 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 enter dediğimde uzunca bir çizgi çekti. Tekrar deneyelim. ceofix nokta com tire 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 enter tire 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 enter dersem yine uzunca bir çizgi çekti. Peki yazıyı bozmadan bunu nasıl kaldıracağız? Word belgesinde yatay çizgiyi kaldırmak için istediğimiz aralığa ya da tek çizgi varsa üzerine fare imlecimizi getirip tıklıyoruz. Sonrasında sağ üst köşedeki kenarlıklar simgesine tıklayacağız arkadaşlar. Ve açılır menüden kenarlıklar yok olarak seçimimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, kaldırmak istediğim yatay çizgiye tıklıyorum. Kenarlıklar simgesini seçiyorum. Kenarlık yok diyorum. Tekrar yapıyorum. Şimdi de buradakini kaldırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Word belgemizde uzunca olan yatay çizgileri kaldırmış olduk. Sizin de başınız böyle yatay çizgilerle dertte ise artık bu videomuzu izledikten sonra kolayca kurtulabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.